İki tane soruyla geldim. Yine ne söylüyoruz? Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Arkadaşlar, çember analitiğini YouTube'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabından detaylı bir şekilde anlattım. Yektuğ çember analitiği yazın, dinleyin. Bu iki soruda matematik öğretmenlerine sorulan benzer sorular. Sınavda benzerini çıkabileceğini düşündüğüm için karşınıza getirdim. İki soru çözeceğim bu videoda. Bakın ben çalışıyorsam siz benim on katım daha fazla çalışmalısınız. Bakın dozu artırdım. İki soru çözeceğim. Ee, ama benden önce muhakkak uğraşın ve o videoyu da izleyin. Hangi konudan soru gelmesini istiyorsanız yazın. Bak ben sizi dikkate alıyorum. Farkında mısınız? Bunu fark ediyor musunuz? Fark ediyorsunuz değil mi? Çember analitiği dediniz geldi. Uzatmıyorum. Başlasın. Arkadaşlar çemberin denklemini nasıl yazıyorduk? Bir hatırlayalım. Merkezi A'ya B, yarı çapı da R olan bir çemberden bahsedelim. Şimdi bunun denklemi nasıl gelir? X eksi A'nın karesi artı Y eksi B'nin karesi eşittir R kare. Şimdi benim merkezim bu. Yarı çapım bu. Ne yapacağım? X'ten altıyı çıkaracağım. Y'den sıfırı çıkaracağım. Şimdi bunun denklemini yazıyorum. X eksi altının karesi artı Y'den sıfır gidince Y kalır. Y kare eşittir onun karesi yüz. Şimdi arkadaşlar bunu biraz düzenleyelim. Açalım bunu. X kare eksi on iki x artı otuz altı artı y kare eşittir yüz. Şu tarafa atın. X kare eksi on iki x artı y kare eşittir altmış dört geldi. Şimdi değerli arkadaşlarım, ben bu çemberin denklemini aşağı yukarı oluşturdum. Şimdi öbür çemberin denklemi de bu. Bunlar ne yapıyor? Kesişiyorlar. Şimdi kesişiyorlarsa ya yok etme metodu yapacaksın ya da denklemin birinden x'i ya da y'yi çekeceksin, diğer denklemde yazacaksın. Burada yok etme metodu yapmak daha kolay. Şunu eksiyle çarpıyorum. Niye amaçlıyorum burada? Kesim noktasına. Eksi x kare eksi y kare eşittir eksi elli iki. Taraf tarafa topluyorum. Gitti. Gitti. Ne geldi buradan? Eksi on iki x eşittir. Dikkat edin. on iki geldi. X ne geldi buradan? Eksi bir. Şimdi burada arkadaşlar çemberleri hiç çizmeden yapabilir miyiz? Bakın bir tane çember büyük çember. Diğer çember küçük çember. Şöyle ben rastgele çiziyorum. Gerçek çizimi de yapacağım, merak etmeyin. Şimdi bu kesim noktaları şöyle. İkisinin de apsisi eksi bir. Yani burada apsis eksi bir. Şimdi bu kesim noktalarının ordinatını nasıl bulacağım? Bu bulduğun eksi biri, bak bu bulduğun eksi biri Ya bunun denkleminde ya bunun denkleminde yazacaksın. Şunun denkleminde yazmak daha kolay. Ben hemen geliyorum x'e eksi bir yazıyorum. Eksi birin karesi bir artı y kare eşittir elli iki. Atın buraya y kare eşittir ne oldu? elli bir. Y eşittir ne oldu? bir kök elli bir. iki eksi kök elli bir oldu. Bakın püf nokta burasıydı. He, o zaman bu kesim noktalarından birinin biri eksi bire kök elli bir. Diğer noktada arkadaşlar eksi bire eksi kök elli bir. Şimdi iki tane nokta var. Bakın noktaları ne yaptım? Buldum. Şimdi burayı bir daha özetleyeceğim. Çünkü herkesin anlamasını istiyorum. Ne yaptım arkadaşlar? Çemberlerin denklemini yazdım. Yok etme metodu yaptım. Yok etme metodu yaptıktan sonra da e, x'i buldum. X'i gittim. Herhangi bir denklemde yerine yazdım. Tamam, bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor bana. Tamam mı? Şu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor. Arkadaşlar uzaklık formülünü kullanabilirsiniz ama hiç gerek yok. Yukarısı kök elli bir, aşağısı da kök elli bir ne yapar? iki kök elli bir yapacaktır. Olayın mantığı bu. Tamam mı? Noktanın nokta uzaklık formülünü kullanabilirsiniz. Bak burada yani ama amaç sizi hem çember analitiğinden denemek hem de noktanın analitiğinden denemek. Burada bir olay daha var yalnız. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir ki hocam bunu biraz daha gerçeğe yakın çizsek nasıl çizerdik? Onu da şöyle konuşalım. Merkezi altıya sıfır, yarıçapı on. Şimdi şöyle büyük bir çember var. Diğerinde arkadaşlar merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı iki kök on üç. O da muhtemelen şöyle bir çember. Bunların kesiştiği nokta şurayla şura. Bana şurayı soruyor, anladınız mı? O yüzden ben burada ordinatı buldum ya kök elli bir olarak. Yani şurayı kök elli bir, burayı kök elli bir buldum ya arkadaşlar. O yüzden dedim ki direkt şu iki nokta arasındaki uzaklık iki kök elli bir demiş oldum. Ama dediğim gibi burada nokta nokta uzaklık formülünden de yapabilirsiniz. Böyle analitik düzlemde çizmenize illa da gerek yok. Denklem bilginizi kasarak rahat bir şekilde geliyor. Bence güzel özet oldu. Soru seçimim de iyi. Bunları yazın arkadaşlar yoruma. Ben bunları baz alıyorum. Daha sonraki çalışmalarıma yön verelim. Arkadaşlar şimdi bakınız diyor ki çemberleri birbirlerine dıştan teğet. Şimdi burada yok etme metodu yapmak çok kolay değil. Ne yapacağız? Bakın yok etme metodunu yapamıyorsanız bir, bu tarz sorularda A kare B kareden dolayı arkadaşlar sorunun sorduğu şeye her zaman çok dikkat edin. Ve çizimine önem verin. Bakın mesela bunun çizimini tahminen yapalım. Şimdi burada A pozitif mi negatif mi bilmiyorum. Ben burada arkadaşlar A kare artı B kareyi sormasını da buna bağlıyorum. Diyelim ki A pozitif B de pozitif olsun. Şimdi şunu çizelim. Şu R kareydi mesela değil mi? Yarıçapı ne? dört. Merkezi merkezi ne arkadaşlar? Buradan A geliyor. Buradan da sıfır olduğu için A'ya sıfır. A'ya sıfır dediği yer neresi? Merkezi A olsun. Ya, e, yüksekliği yani ordinatı sıfır olsun. Şu.
Peki bu çemberin yarıçapı ne? R kare on altı ise R dört. Şöyle yarıçapı dört olan bir çember olsun arkadaşlar. Bakın kaba taslak çizdim. Yarıçapım dört. Unutmayın. Şimdi öbür çemberin merkezi ne? Bakın buradan bir şey yok. O yüzden apsisi sıfır merkez noktasının. Ordinatı da B. Bu da neymiş arkadaşlar? Dikkat ederseniz yarıçapı R kare eşittir yirmi beş derseniz R'de beş geliyor. Yarıçapı beş olan, merkezi sıfıra B olan. Bunu da arkadaşlar tahminen şöyle çizelim. Merkez noktamın apsisi sıfır ya. O yüzden şu, e, şu y ekseni üzerinde olacak. Ya aşağıdan çizin ya yukarıdan. Hadi sıkırmayın, bunu da gıcıklığını aşağıdan çizeyim. Bak bunu da gıcıklığını aşağıdan çiziyorum. Önemli olan bu çemberlerin teğet olması. İşte bunun da merkezi orada olacak ya. Birazcık daha inandırıcı çizeyim. Hı. Merkezi şurada. Bunun da yarıçapı beş. Basit iki tane çizim yani. Şimdi arkadaşlar bunu çizdikten sonra siz şunu biliyorsunuz. Şurası A kadar, şurası B kadar. Neden? Çünkü ben demiştim ki bunun merkezi A'ya sıfır noktası. Yani apsisi A, ordinatı sıfır. Tamam. Bunun merkezi apsisi sıfır, ordinatı B. Tamam. Bak o da bu. Merkez noktalarından bahsediyorum. Peki bu iki çemberin merkezlerini birleştirirsem bu böyle doğrusal gider mi? Gider. Yarıçap beşti. Burası da beş oldu mu? Tamam. Peki bana ne soruluyor? A kare artı B kare. Şimdi ben Pisagor yapacağım. Şurası A, burası B. Pisagor'dan A kare artı B kare eşittir dört, beş daha dokuz. dokuzun karesi eşittir seksen bir gelmiş oluyor. Yani A kare artı B kare eşittir seksen bir. He, burada bazı arkadaşlar diyebilir ki ya Yektug hocam, o öbür çemberi yukarıdan çizseydin yine bir şey değişmeyecekti. Niye bir şey değişmezdi? Hemen onu da göstereyim. Bak merkezi şurası olsun. Tamam mı? Şurası B olsun. Yine böyle birleştirirdim. Şurası dört, burası beş. Yine şurada A kare artı B kare yapsam yine seksen bir gelirdi. Bence güzel çözüm oldu. Arkadaşlar istediğiniz konuyu yorumlara yazın. Onu likelayın, tamam mı? En çok ne isteniyorsa ona dikkat etmeye çalışacağım. Ee, iki soru seçtim özellikle. Güzel de bir tekrar olsun diye. Ama o çember analitiği videosunu izlemezseniz ayıp edersiniz. Bak eğer yorumlarda daha devam ederse bir daha atarım. Yani artık arkadaşlar yani o kadar çok şey ki arkadaş yani yo, gu, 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 söyleyemedim. YouTube'a şey yazamıyor ya. Yektug çember analitiği yazamıyor ya. Neyse yine sınava yakın kırmayacağım sizi. Öptüm, görüşürüz.